Merhabalar, Dedeminkevgiri kanalıma hoş geldiniz. Bugün restoranlarda yediğiniz kuru fasulye tarifim var. Çok lezzetlidir, mutlaka denemenizi isterim. Bunun için düdüklü tencere kullanıyorum. Fişler benim düdüklü tencerem. Düdüklü tencerenin tabanına yaklaşık yarım çay bardağı ya da beş altı yemek kaşığı ayçiçek yağını koyuyoruz. Üzerine bir kuru soğanımızı ekledik ve kavurduk. Kavrulduktan sonra iki diş sarımsağımızı ekliyoruz. Biraz kavuruyoruz, fazla yakmadan biraz. Sarımsakların yanmaması gerekiyor. Bu karışımımızın üzerine bir yemek kaşığı dolusu domates salçası ilave edip kavurmaya devam ediyoruz. Geceden ıslattığım benim bir su bardağı kuru fasulyem var. Onu ilave ettim ama mutlaka geceden ıslatın. Aynı ölçü bardağınızla iki bardak da su ilave ediyoruz. üç çay kaşığı tuzumuz var ve aynı miktarda kesme şekerimiz var. Ama benim şekerlerim az tat verdiği için ben beş tane kullandım. Düdüklü tenceremizi kapatacağız ve iki çizgi çıkınca altını kısıp sadece bir dakika pişireceğiz. Bir dakika sonra altını kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. İki çizgi indikten sonra güvecimizin içine kuru fasulyemizi koyduk ve bunu maksimum ayarda ısıtılmış iki yüz elli derecede ısıtılmış fırınımıza koyduk ve tam kırk beş dakika ağzı kapalı pişirdik. Daha sonra iki saat, en az iki saat fırının içinde durması gerekiyor. Ve sonuçta böyle güzel bir kuru fasulyeniz oluyor. Yapacaklara afiyet olsun.